Merhaba arkadaşlar, hemen yönteme geçelim. Buradan şuradan şimdi katıl diyorsunuz. Buradan kullanıcı adı yani belirliyorsunuz. Şuradan e-posta adresiniz, parolanız yeniden girip buradan giriş yapıyorsunuz. Ben hesabım var. Hemen gireyim. Buradan mesela bunun linkini kopyalayıp şuradan şuna tıklayarak kısalt.
Açıyorsunuz.
Şuradan 100 olmasını bekliyorsunuz. Olur birazdan. Kopyalayınca oluyordu galiba. Tamam. My account diyorsunuz. Gizli sekmede açıyorsunuz burayı. Sonra buradan tıklıyorsunuz linkinize. Kendi linkinize. Skip view diyorsunuz.
Sen giriyorsunuz. Derken bu. Başka yok. Doğrula deyip confirm diyorsunuz. Hata oldu. Hangisi uygunsa buradan seçin arkadaşlar. Leave and Leave lock. Hediye kutusu seçiyorsunuz. Confirm. Genel gibi. Leave and lock. Bura biraz sıkıntılı ya. Tamam. Aa.
dr.pr. Ekmek içerini seçiyoruz. Oldu galiba. Kendi siteyi açtı gördüğünüz gibi.
Şuraya bakın siz. Her kısalttığınız link için sizin tıklamanızı sayıyor. 500 tıklamada 5 dolar yapıyorsunuz. Sonra paranızı çekebiliyorsunuz. Bir saat, ben bir saatte yani yapılacağını düşünüyorum şeyin 5 doların. Bu kadar. Diğer yöntemlerde görüşmek üzere. Bay bay.